Hepinize merhaba arkadaşlar. Ben Tuna Kaya. Kripto paralarda son haftalarda önemli hareketlenmeler oldu. Başta Bitcoin bir buçuk aylık süre içerisinde yüzde yüze yakın bir artış kaydetti. on binli seviyelerden on sekiz bin yedi yüzlü seviyelere kadar geldi Bitcoin. Bitcoin'deki bu yukarı yönlü artış sonrasında altcoin'lerde de ufak tefek hareketlenmeler başlamıştı. Zaten Ethereum'da Aralık ayında olası iki sıfır lansmanı ölçeğinde bir hareketlilik olmuştu. Bazı coinlerde de yukarı yönlü hareketler görüyorduk. Ancak önceki gün itibariyle altcoin'lerde de çok güzel hareketler gördük ve altcoin'lerde de rally başladı. Bunu daha önceki videolarımda özellikle Bitcoin ile ilgili de söylemiştim. Yine altcoin'lerde de yakın bir zamanda bir hareketliliğin başlayacağını dile getirmiştim ve özellikle Amerikan seçimlerinden sonra artık kripto paralarda pozisyonumuzu belirlememiz gerektiğini dile getirmiştim. Bu yönüyle çok bahtiyarım. Bitcoin'deki hedefim olan on altı bin dolar seviyesini gördük. Ethereum'da altı yüz dolar hedefim var. Oraya çok yaklaştık. Ripple'da kırk hedefim vardı. kırk gani gani geçtik. Yine Litecoin tarafında seksen dolar seviyesi vardı. Burayı da gördük. Elbette bu son iki günde başlayan hareket önümüzdeki süreçte de devam edecek. Bitcoin zaten yirmi bin dolar hedefine gidiyor. Altcoin'lerde yukarı yönlü hareketin ben hızla artacağını düşünüyorum. Şimdi bakalım, Bitcoin on sekiz bin iki yüz on iki seviyesinde bulunuyor ve haftalık bazda yüzde on üçlük bir getiri getirmiş. Ethereum haftalık bazda yüzde on beşlik bir getiri getirmiş ve beş yüz otuz bir dolar seviyesinde bulunuyor. Ripple'da olağanüstü bir artış oldu son üç günde, sıfır nokta kırk üç dolar seviyesinde bulunuyor Ripple ve baktığımızda haftalık olarak yüzde elli sekizlik bir kazanç söz konusu ki buna haftalık değil, bu üç günlük bir artış. Link tarafında da bir yükseliş gördük. Link'te de haftalık bazda yüzde on beşlik bir artış söz konusu. Link de on dört nokta otuz dokuz seviyesinde bulunuyor. Litecoin seksen iki nokta yirmi üç seviyesinde ve Litecoin'de de haftalık getiri yüzde otuz seviyesinde. Bitcoin Cash'te haftalık getiri yüzde onlu seviyelerde. D O T'ta yüzde yirmi ikilik bir kazanç söz konusu. B N B biraz zayıf kaldı. Çıkışta yüzde beş altılık bir kazanç söz konusu. A D A bir iki günde önemli sıçramalar yaptı ve yüzde yirmi beşlik bir getiri kazandı. Bitcoin S V'de yüzde on üç nokta doksan sekizlik bir getiri var. E O S tarafında yüzde on sekiz, yine Tron tarafında yüzde on ve Tezos tarafında da yüzde sekizlik bir getiri var öncü altcoin'ler içerisinde.
Bitcoin'in dominansına bakalım. Burada şu anlam ifade ediliyor. Kripto paralar içerisinde Bitcoin'in ağırlığını gösteriyor. Baktığımızda Bitcoin'in ağırlığı geçen yükselişle beraber yüzde altmış yedilere kadar yaklaşmıştı ve bu yaklaşımdan sonra Bitcoin'deki bu oran düşünce altcoin'lerde bir hareket başladı. Şöyle geriye doğru gidersek özellikle iki bin on yedi yılındaki o sert çıkışta Bitcoin'in dominansı yüzde yetmişlere varmıştı ve sonrasında hareket altcoin'lere sıçramıştı ve altcoin'lerde yukarı yönlü büyük bir rally oluşmuştu. Çoğu sayıda altcoin kendisini ona yirmiye katlamıştı ve bu dönemde Bitcoin'in dominansı görmüş olduğunuz gibi yüzde otuz beşli otuz altılı seviyelere kadar düşmüştü. Yani önümüzdeki dönemde altcoin'lerin daha çok gidecek yeri var. Özellikle çok sayıda öncü altcoin kendisini ikiye üçe katlayabilir. Bu yönüyle altcoin'lerde de artık sepet yapmanız faydanıza olacaktır. Altcoin'leri iyi mercek altına almanız gerekiyor. Bitcoin'e bakalım. Bitcoin yaklaşık on dokuz bin dolar seviyesine kadar geldi ve iki aydır şu kanal içerisindeki yukarı yönlü hareketini devam ettiriyor. Bu kanalın dışına bir taşkınlık olmuştu ve bu kanalın dışından tekrar kanalın içerisine girdiğini gözlemliyoruz. Bitcoin'de olası geri çekilmelerde artık on yedi bin altı yüz altmış seviyesi önemli bir destek seviyesi. Bu seviyelerde alım yapılabilir gelirse Bitcoin tarafında. Yine Bitcoin artık gözünü yirmi bin dolar seviyesine dikmiş. Yani yirmi bin dolara artık bir şey kalmamış. Bu seviye takip edilmeli. Burada kademeli bir alım yapılabilir. Eğer bu seviyeyi de aşağı doğru kırarsak burada artık on yedi bin dolar seviyesi çok önemli bir destek. Ben Bitcoin'in on yedi bin dolar seviyesinin altına düşebileceğini düşünmüyorum. Artık on yedi bin Bitcoin için çok çok önemli bir destek. Hem de burada kanal desteği söz konusu Bitcoin açısından. Yani Bitcoin artık yirmi bin dolar hedefine kilitlendi ve Bitcoin'in güç kazanması sürecinde tekrardan altcoin'lere hareket sıçradı ve altcoin'lerde önemli yukarı yönlü çıkışlar göreceğiz. Ethereum'a bakalım. Aylık grafik üzerinde bakıyoruz. Bakın iki bin on yedi yılında Ethereum bin dört yüz yirmi üç dolar seviyesine kadar çıkmıştı ve bu seviyeden sonra doksan seviyesine kadar geldi ve burada görmüş olduğunuz gibi yukarı yönlü hareketini sürdürerek ve yakın zamanda dün itibariyle beş yüz elli iki dolar seviyesini gördü ve şuradaki beş yüz on beş dolar daha önceki zirveyi yukarı doğru aştı. Sonrasında işte artık o benim dediğim altı yüz dolar seviyesi var. iki bin yirmi yılı hedefim olan altı yüz dolar seviyesi var.
Bu seviyeyi de yukarı doğru aştıktan sonra artık hedefi bin dolar seviyesi olacaktır. Ethereum'da Aralık ayında ki olmasa da Ocak ayında iki sıfır lansmanı ortaya çıkarsa ve başarılı olursa Ethereum tarafında ciddi yukarı yönlü hareketler görebiliriz ve Ethereum hızlı bir şekilde bin dolar seviyesini yukarı doğru aşacaktır. Yani Ethereum'un önünde çok güzel bir hikayesi var. Ethereum bu yönüyle artık altcoin'lerin de babası sayılır. Bundan dolayı Ethereum'u da gözlem altına almanız ve portföyünüzde yer vermeniz faydanıza olabilir. Ethereum'a günlük grafik üzerinde bakalım. Artık burada beş yüz yirmi önemli desteğimiz. beş yüz yirmi seviyesi aşağı doğru kırılırsa, şayet aşağı doğru kırılırsa burada beş yüz seviyesini dikkatli takip etmemiz gerekiyor. Ancak şu yükselen trend çizgimiz var. Bu yükselen trend çizgimizin şöyle destek seviyesine baktığımızda bu beş yüzlü, dört yüz doksan yedili seviyeler artık önemli bir destek işlevi görecektir Ethereum tarafında. Yukarı yönlü çıkışlarda ilk etapta burada altı yüz dolar seviyesi var. altı yüz dolar seviyesini takip etmemiz gerekiyor. Aylık grafikte de burada bir direnç söz konusuydu. Ancak altı yüz dolar seviyesi yukarı doğru aşıldıktan sonra Ethereum kendisini bin dolara kitleyecektir. Gelelim Ripple'a. Ripple yatırımcısı gerçekten bezmişti. İşte neymiş, Ripple çıkmıyor. Ripple'da para mı yatırılır? Ripple'da çok fazla enflasyon var. Ripple her yıl yüzde yirmi oranında, yüzde yirminin üzerinde çoğalıyor vesaire vesaire. İşte bakın o hor gördüğünüz, küçük gördüğünüz Ripple ne yaptı? Günler içerisinde yüzde altmışa yakın bir değer kazandı. İşte böyledir değerli arkadaşlar. Durursunuz, durursunuz, sıkılırsınız. Ondan sonra çıkarsınız ve orada bir patlama olur. O yüzden ne demişler? Sabreden derviş muradına ermiş. Evet, aylardır söylüyorum, Ripple'da hedefim sıfır kırk dolar seviyesi iki bin yirmi yılı hedefimde. Ripple çok şükür burayı da yukarı doğru açtı ve sıfır elli seviyeleri zorladı. Ripple önümüzdeki süreçte burada sıfır altmış dolar seviyesi var. Hedefi bu olacaktır. Burayı da yukarı doğru açtıktan sonra şöyle bire doğru, bir dolara doğru yeni hareketlenmeler, yeni ataklar başlatabilir. Ripple'ın bu yönüyle önemli miktarda bir de çalışmaları var. Çok sayıda ülkede, çok sayıda bölgede anlaşmaları söz konusu. Ripple bu yönüyle de başarılı bir coin. Evet, Ripple'da bir enflasyon söz konusu. yüzde yirmi yirmi beş oranında yıllık bazda çoğalıyor. Bu bir enflasyon elbette, ancak Ripple'ın bu yönüyle de çalışmalarından dolayı da, başarılarından dolayı da Ripple ilgi içerisinde izlenen bir coin. Bu yönüyle Ripple'a da yer vermeniz faydanıza olacaktır.
Ripple'a günlük grafik üzerinde bakalım. Bakın burada sıfır otuz dolar seviyesi vardı. Bu seviyenin çok önemli olduğunu söylemiştim. Eğer bu seviye yukarı doğru aşılırsa Ripple'da ciddi yukarı yönlü ivmeler görebiliriz demiştim ve burada hemen zaten işlem hacminde ciddi bir artış oluşmuştu. Bu işlem hacminin artmasıyla beraber Ripple kendisini hızlı bir şekilde sıfır kırk dolar seviyesinin üzerine attı ve Ripple'da ciddi bir artış oldu. Bir günde yüzde altmışlık kazanç, korkunç bir kazanç oluştu Ripple tarafında. Şimdi burada artık Ripple'da sıfır kırk iki seviyesi var. Önemli desteğimiz. Bu seviye aşağı doğru kırılırsa sıfır otuz sekiz seviyesi takip edilmeli. Bu sıfır otuz sekiz önemli bir destek olacaktır. Burayı da aşağı doğru kırarsa artık sıfır otuz dört önemli destek olacaktır. Bu destek olarak söylüyorum bunu, korkun diye demiyorum. Artık altcoin'lerde olsun, Bitcoin'de olsun yukarı yönlü çok ciddi büyük bir boğa piyasası başlamış durumda. Bu yönüyle önümüzdeki dönemde bu coin'ler artacak. Ancak bunların tabii git gel yapması doğal, normal. Bu yönüyle de burada alsatlar da yapılabilir. Destek ve direnç seviyelerinde bu bölgeleri bu açıdan söylüyorum. Yukarıda ise sıfır kırk sekiz seviyesi var. Önemli bir direnç. Bu seviye yukarı doğru aşılırsa işte sıfır elli seviyesi. sıfır elliyi de yukarı doğru açtıktan sonra hedefimiz sıfır altmış seviyesi ve onun da üzerinde artık hedef bir dolar seviyesi olacaktır Ripple tarafında. Link çok sert düşmüştü. Bu sert düşüşünü yavaş yavaş toparlayarak geri alıyor. Diğer altcoin'lerdeki harekete bağlı olarak Link'te de güzel bir hareketlenme oluştu. Ve burada on üç sıfır beş seviyesi vardı. Buranın aşılması Link'te on beş doları bize getirebilir demiştim ve burayı açtıktan sonra zaten on beş dolar seviyesine geldi. An itibariyle baktığımızda on dört nokta kırk yedi dolar seviyesinde bulunuyor. Burada ilk desteğimiz on üç altmış dokuz dolar seviyesi. Burayı da aşağı doğru kırarsa artık aşağıda on üç sıfır beş çok çok önemli bir destek olacaktır. Yukarıda ise yine bu on beş sıfır beş üzerinde kalırsa yukarıda on altı yetmiş yedi dolar, onun da üzerinde on dokuz altmış beş dolar önemli dirençlerimiz olacaktır. Link tarafında da yukarı yönlü yeni sert çıkışlar görebiliriz. Linki de takipte kalmamız faydamıza olacaktır. Litecoin zaten kendisini ispatladı. Bitcoin'deki yukarı yönlü hareketle çok güzel bir yükseliş yaptı. Kendisini seksen dolar seviyesinin üzerine attı. Litecoin tarafında artık seksen otuz sekiz önemli bir destek. Onun üzerinde doksan dolar seviyesi var direnç olarak. Burayı yukarı doğru aşarsak artık yukarıda yüz üç seviyesine doğru ciddi ataklar görebiliriz Litecoin tarafında. Litecoin gerçekten ivmeli ve güzel bir şekilde yukarı yönlü hareketini devam ettiriyor. Litecoin'de özellikle iki bin yirmi bir yılı içerisinde iki yüz dolar seviyesini görmemiz çok da uçuk kaçmayacaktır.
Bitcoin Cash de Litecoin ve Bitcoin gibi PayPal'ın listesine girmişti. Ancak burada Bitcoin Cash biraz daha zayıf kaldı. Burada iki yüz yetmiş altı seviyesi vardı. Bu seviyenin yukarı doğru aşılmasıyla burada Bitcoin Cash'te güzel hareketler görebiliriz dedik ki burası zaten aşıldıktan sonra ciddi bir atak oluştu. Ancak burada tekrar bir geri çekilme söz konusu ve eğer bu iki yüz yetmiş altı üzerinde kalırsa hedef üç yüz yirmi dolar seviyesi olacaktır. üç yüz yirmi dolar seviyesinin aşılması ile hedefimiz artık daha yukarıda beş yüz dolar seviyesine doğru ciddi ataklar görebiliriz. Bitcoin Cash biraz kendi içerisindeki sorunlardan dolayı biraz daha ağır ve hantal ilerliyor. Ancak burada da diğer altcoin'lerdeki hareketlere bağlı olarak ciddi yükselişler görebiliriz. D O T'a bakalım. D O T son birkaç günde ciddi hareketler yaptı ve burada kendisini beş kırk bir seviyesinin de üzerine attı. Bu bölgeyi yukarı doğru açtıktan sonra beş seksen ikili seviyelere gelmeden buraya takıldı ve bu beş yetmiş altılı seviyelerde bir düzeltme yaşıyor. Burada D O T'taki düzeltme beş seviyesine kadar sürebilir. beş seviyesi çok çok önemli bir destek. Yani beş seviyesi üzerinde muhtemel olarak kalacaktır. Ama beş kırk bir üzerinde kalırsa çok daha tatlı olur D O T açısından. Yine D O T yukarı yönlü hareketinde ivmeli gözüküyor. Özellikle şöyle baktığımızda bu ivmesini tekrar kazanacaktır ve burada altı kırk bir seviyesi ilk hedeflerinden biri olacaktır. altı kırk biri aştıktan sonra on dolar seviyesine doğru ataklarını devam ettirebilir D O T. B N B güzel bir çıkış yakalamıştı. Bu çıkış sonrasında bir düşüş trendine girdi. Sonrasında orada da bu altcoin'lerdeki harekete bağlı olarak bir tırmanış gördük. Ve burada yirmi sekiz seksen sekiz seviyesi var destek olarak ilk desteğimiz. Onun dışında yine yirmi dokuz seksenli seviyeler var. Orası da önemli bir destek. Bu seviye üzerinde kalırsa hedef otuz bir altmış dört seviyesi olacaktır. Zaten burada görmüş olduğunuz şöyle düşen bir trend var. Bu trendi yukarı doğru aşması için kendisini otuz dolar seviyesinin üzerine atması gerekiyor. otuz dolar seviyesi yukarı doğru aşıldıktan sonra kırk dolar seviyesine doğru B N B'de hareketler görebiliriz. Aslında B N B son günlerin popüler bir altcoin'i idi. Ancak burada bir düzeltme yaşadıktan sonra, yani şuradaki çıkışının bir düzeltmesini yaşadıktan sonra bir toparlanma sürecine girdi. Ancak hareket başlarsa burada B N B'de güzel kazançlar oluşabilir. A D A'da güzel bir sürpriz yaptı. A D A'da da şöyle yatay stabil bir hareket söz konusu idi.
Yakın zamanda yapmış olduğum videoda bu sıfır on bir seviyesini dikkatinize sunmuştum. Bu seviyenin yukarı doğru aşılması A D A'da güçlü yukarı yönlü çıkışları tetikleyebilir demiştim ve zaten bu seviye yukarı doğru aşıldıktan sonra A D A kendisini sıfır on üç seviyesinin üstüne attı. Ve burada sıfır on beş seviyesi var. sıfır on beş seviyesinde yukarı doğru aşarsa hedefi sıfır yirmi, onun da üzerinde sıfır otuz dolar seviyesi olacaktır. A D A bu son çıkışı ile kendisini ispatladı. A D A iyi görünüyor. Gerek işlem bazında gerekse yukarı yönlü çıkışındaki istikrara baktığımızda genel anlamda iyi görünüyor. A D A'da artık sıfır on iki seviyesi önemli destek. Bu desteğinin üzerinde kaldıkça A D A gücünü koruyacaktır. Bitcoin S V'de harekete katıldı. Katılmasıyla burada düzeltmesi bir oldu. Yani sert çıktı ve sert bir düzeltme yaşadı. Burada dikkat edeceğimiz nokta şöyle, şu görmüş olduğunuz bölge, burası da yüz seksen altı dolar seviyesi. Bu yüz seksen altı dolar seviyesinin yukarı doğru aşılmasıyla tekrar ivme kazanabilir. Yani buranın üzerinde kalması önemli olacak ki burayı tekrar deneyebilir. Genel anlamda baktığımızda tabii ki bu altcoin'lerde bir iki gün önceden başlayan rally'nin bir düzeltmesi yaşanıyor. Bu gayet doğal bir olgu. Bu düzeltme sizleri korkutmasın. Yani altcoin'lerdeki bu düzeltme altcoin'lerin bitmesi, tükenmesi, altcoin'lerde büyük zarar oluşacağı anlamına gelmiyor. Bu son derece sağlıklı bir durum. Burada elde edilen karlar var. Bu karlar realize ediliyor. Ancak aşağıdan tekrar toplayıp tekrar yukarı taşıyacaklardır bunları. Yani altcoin'lerde hareket bitmedi. Bu yönüyle de rahat olun, müsterih olun. E O S'ta da güzel bir hareket başlayacaktı. Ancak burada da üç elli seviyelere varamadık. İşte bu seviyeye varsaydık burada güzel ciddi bir hareket oluşabilirdi. Burada üç sıfır üç üzerinde tutunursa güzel olacak. Ancak burada tutunamazsa tekrar iki altmış dokuz, iki yetmişli desteklerine geri çekilebilir. Buna da dikkat etmemiz gerekiyor. üç sıfır üç desteği üzerinde kaldıkça hedefi dört dolar seviyesi olacaktır E O S'ta. Gelelim Tron'a. Tron'da da bir yükseliş gördük. Çok ciddi yüksek bir mum oluştu burada. Ve burada sıfır otuz bir seviyesine yaklaştık. Burayı aşamadık. Burayı aşsaydık yine yukarıda hareket devam edecekti. Artık sıfır sıfır yirmi sekiz seviyesi önemli bir desteğimiz. Bu desteğinin üzerinde kalmasına dikkat edeceğiz. Zaten bu seviye üzerinde kalırsa gücünü koruyacaktır. Yine burada hedef önümüzdeki süreçte ilk hedefimiz, ilk nihai hedefimiz yukarı yönlü çıkışlarda sıfır sıfır otuz yedi seviyesi. Burayı da yukarı doğru aşarsak sıfır nokta sıfır kırk üç dolar seviyesine doğru bir akın, bir hareket görebiliriz Tezos tarafında.
Tezos dört otuz yedi seviyesine kadar çıkmıştı. Sonra sert bir düzeltme yaşadı. Düzeltme sonrası bir seksen iki seviyesine kadar geriledi. Sonrasında bir toparlanma oluştu ve buradaki son çıkışla iki kırk beş seviyesi var. Burayı aşamadı. iki nokta kırk beş seviyesini yukarı doğru aşabilse burada artık hedef üç on beş seviyesi olacaktır. üç on beş seviyesinin aşılması ile Tezos'ta güzel hareketler göreceğiz. Ancak Tezos burada şu anki yapmış olduğum, anlatmış olduğum coinler içerisinde daha zayıf görünüyor. Durumu biraz daha stabil, durumu biraz daha zayıf görünüyor. Dünyada ve Türkiye'de Bitcoin ve altcoin'lere ilgi hızla artıyor. Bitlo nokta com kripto para borsası ile kampanyalar yapıyorum. Kendim de bu borsayı aktif olarak kullanıyorum. Çünkü güvenli, hızlı ve kolay işlem yapılıyor. Videonun altında referans linkim var. Buradan kayıt olanların herhangi bir sorunu ve şikayeti olursa borsa ile direkt iletişime geçip hızla hallediyorum. Referans linkimi kullanıp kayıt olanlar bu yönüyle bir adım daha önde olacaklardır. Bir Dünya Yatırım YouTube kanalımızda dünya ve Türkiye'den önemli gelişmeleri, çeşitli yatırım araçları hakkında teknik ve temel analizleri paylaşıyoruz. Doğru ve kazançlı yatırım için çok sayıda veriyi analiz ediyoruz. Farklı bakış açısı, doğru karar ve kazanç için kanalımıza abone olmayı ve bildirim zilini açmayı ihmal etmeyin. Unutmayın, yatırımda doğru karar kazandırır. Doğru karar için doğru haber, seçilmiş bilgi, güçlü veriler, özgür bakış ve iyi bir teknik analiz gereklidir.